İlaç da orada zaten.
Şimdi geri buradan çıkacağım. Bur şu şuradan da girilir. Ben demin buradan inmiştim. Ha, şuradan inmiştim. Oradan da girilir. Buradan da girilir. Yani buradan da çıkılır. <laughs> Evet. Şimdi gidiyorum. Zeus mağarası güzelmiş ama bir şey ışık ışıklandırması eksik. İyi günler.
İyi günler sana.
Giriş la şey ekran birden aydınlandı. Giriş ücreti yok Zeus mağarasının. Şu an yok yani. Yazın bilmem olur mu bilmiyorum.
Hemen gidip duşa gireyim.
Buradan nereye gidiyor? Şurada girişte bir tane büfe var. Şurada tuvalet var. Büfe var gene. Buradan çıkılıyor. Ya buradan çıkılmıyor da burası yan yol. Oradan su birikintisine gidiyor. Gene geldiğim yoldan çıkıyorum dümdüz. Buradan Milli Park'a gideceğim. Bana sesin az çıkıyor diyorlar. Şimdi sesimi yükseltiyorum artık. Zeus mağarası bu kadar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Başka videoya geçeceğim. Milli Park videosuna. Hoşça kalın. Bye bye. Şurası göl olmuş ya.